Kale içini tarumar edecek büyük Edirne yangınının çıkmasından 5-6 yıl kadar önce, gecenin en tekinsiz sayılan vakitlerinde bir talika sallana sallana Mumcular Sokağı'nın eğri büğrü ahşap evleri arasından ilerliyordu. Arabayı süren dahil üzerindeki üç karaltı arada bir şüpheyle kafalarını yukarı kaldırıyor, pencerelerde lamba ışıltısı görmedikleri her seferinde rahatlıyorlardı. Uzaktan uzağa köpek avlamaları, meyhanelerden çıkıp Karaağaç tarafının yolunu tutan zenginleri taşıyan faytonların tıkırtıları ve birkaç bekçinin kaldırımlara vurdukları demir uçlu sopaların sesinden başkaca bir şey işitilmiyordu. Eskaza iki evin arasına sıkışmış harabeden hallice kulübesinin camından şöyle bir göz atan gariban bir adamcağız, ay ışığı altında talikada oturanların silüetlerini kısmen görünce korku içerisinde geriye çekilip dua etmeye başladı. Zira taligadakiler Bostan Pazarlı Arif'in adamlarıydı. Yolu zindan altındaki Ando'nun meyhanesine düşenleri muhakkak tanıdığı, uğursuz sıfatları adamların da zihne nakşettiği hayli netameli biriydi. Yunan Harbi'nden önceki senelerde Bostan Pazarı'ndan çıkıp önce zindan altı meyhanelerine musallat olan, ardından kale içi ve hatta kıyım meyhanelerine kadar el atan bu adam azılı kabadayılardandı. Kendini semt karakollarının komiserlerine de bir şekilde sevdirdiğinden Edirne sokaklarına adeta kazık çakmıştı. Adamları arabalı tayyarı, kasap Bedros'u ve kuyucuyu bir arada görmek hiç hayra alamet sayılmazdı. Üç şerefeli caminin ardındaki toprak kısma yanaşan Taliga ağır ağır duraksadı. Taliga'dakiler etrafı kolaçan ederek Taliga'dan inip kilime sarılmış büyükçe bir kütleyi usulca indirdiler. O gece Ando'nun meyhanesine gelerek ağalarına saygısızlık etmiş bir sarhoştan arta kalanları ortadan kaldırmaları emredilmişti. Gazi Mihal tarafından dolanarak üç şerefeli arkalarında bir yere gömmelerini söylemişti Arif. Meriç'e atılınca köylülerin bulup ortalığı bulandırmasından, gecenin köründe bir taliganın ıssızlara gidip dikkat çekmesinden çekinmiş, böylesi bir yol aklına gelmişti. Üç adam taligadan aldıkları kazma küreklerle acelece ve usulca çukur kazmaya başladı. Maksatları cesetten bir an evvel kurtulup Ando'nun yerine dönmek ve gün doğmadan evvel fazladan birkaç testi şarap yuvarlamaktı. Çukur hayli derinleştiğinde Bedros'un kazması sertçe bir kütleye çarptı.
Kütürtünün akabinde hayli boğuk bir ses topraktan yükseldi. Tayyar, "Abi destursuz kazma vurduk diye çarptırmayalım kendimizi," diye söylenirken Bedros toprağa eğilip kütlenin üstünü temizledi. Çürüye çürüye bir tuhaf görünen hayli eski bir sandığın kapağını meydana çıkarınca define bulduklarını zannederek ölüyü ağlarını unutup çukura doğru eğildiler. İlk başta duydukları sesin gömülü defineyi korumak isteyen cinlerden kaynaklandığını hükmederek sandığı yavaşça açtılar. Karşılarına hiç bozulmamış, sanki o gün kesilmişçesine diri ve kan lekesi dahi olmayan bir erkek başı çıkınca ömürlerinde ilk defa korkuyla ürperdiler. Uzun saçlı, uzun sakallı, suratı da kürek misali uzun, gözleri ve ağzı sıkı sıkıya yumulu, soluk benizli birinin kesik başını sandık içinde böyle bir yere kim gömebilirdi? Kuyucu uğursuz ağzını açıp kesik başın başka bir haydut takımın işi olduğuna hükmedince içlerine kurt düştü. Koca şehirde kendilerinden başka ıssızda, tenhada adam haklayıp gizlemeye kalkanlar kimlerdi? Mesele ziyadesiyle karışık olduğundan Bedros'la kuyucu durumu anlatmak üzere koştura koştura zindan altına indiler. Ando'nun meyhanesinin arkasındaki ufak, lakin gösterişli bir evin kapısını çaldılar. Bostan Pazarlı Arif'e meseleyi olduğu gibi değil de kendilerinden gizli cürüm işleyen bir takım adamların marifeti olarak nakledince koca zorba bir anda ayaklanıp adamlarının peşine takılıp kesik başı buldukları mıntıkaya geldi. İlk önce sandığın üzerine eğilip adamın tanıdık olup olmadığına baktı. Yakından görebilmek için kelleyi saçlarından tutup kaldırdığı esnada kellenin gözlerinin açıldığını gördü. Kor ateş misali yanan gözlerini Arif'in gözlerine diken kesik baş ağzını açarak gayet sakince "Saçımı çekmeyiniz muhterem" deyince Bostan Pazarlı kendinden geçti. Koca kabadayı oracıkta sekti kalpten çukura devriliverdi. Adamları bir süre ne yapacaklarını kestiremediler. Daha sonra kazmayla küreği orada bırakıp Talika ile Bedros'un kale içindeki evine döndüler. Bir küp şarabı üstlerine başlarına boca edercesine içmeye başladılar. Hesaplarınca Arif'le Kesikbaşı zaptiyeler bulunca ölümlere akıl sır erdiremeyip kendilerini arayacaktı. Kolluk güçleri kapıya dayanınca Arif'i en son gece gördüklerini, hadsiz bir sarhoşu kovaladıktan sonra eve gelip gece boyu şarap içtikleri için hiçbir şeyden haberdar olmadıklarını söyleyeceklerdi.
Mesele aynen hesap ettikleri yönde ilerledi. Ancak hesaba katmadıkları şey konuşan kesik baş oldu. Zaptiyeler Arif'in yanı başında buldukları kesik başı incelerken yeniden konuşmaya başlayan kelleyi gören memurlardan bir kısmı kaçmış, bir kısmı oracıkta düşüp bayılmıştı. Ahali korkuya kapılmasın diye metanetini koruyabilen birkaç memur, kelleyi çürük sandıkla birlikte Abacılarbaşı'nın oradaki karakola taşıdı. Karakola çağırdıkları Bulgar kilisesinin papazı konuşan kellenin lisanını anlamayınca şifreli telgrafla durumu zaptiye nazırına arz ettiler. Nazır Paşa'dan cevap beklerken doğrudan saraydan mesaj geldi. Meseleyi kimseye duyup gaile çıkmadan sümen alt etmeleri istenince emir demiri keser dediler. Kelle kale içinde bir bostana gömüldü. Bostan pazarlı bir cami haziresine. Arabalı tayyar, kasap Bedros ve kuyucu, Bostan pazarlının namından kalma mirası aralarında pay ettiler. Biri kale içi, biri kıyık, diğeri zindan altındaki meyhanelerin haracına talip oldu. Kellenin gömüldüğü bostandan sürekli sesler gelir oldu. Ahali mekanın adını cinniye çıkardı. Bazıları ahbapları olan zaptiyelerden işin aslını duysa da gerçek olacağına pek ihtimal vermediler. Büyük yangından sonra burası ev yıkıntıları arasında tamamen kaybolunca konuşan kelle bahsi de unutuldu gitti.